Oturmayana yok.
Fırçası geldi. Diş macunu geldi. Şimdi kitap var bunun içinde. Okursunuz artık kitapları.
Hüseyin oturur musun?
Daha bu kutusu var. Kutusunu açarız.
Mahmut otur oğlum.
Almayan var mı? Başka yok.
Tamam artık tamam.
Açmayın. Açmayın. İşte.
Hüseyin otur. Bakalım ne yazıyor. Okuyabiliyor musun? He? Oku o zaman. Bakalım ne yazıyor. Bunları. Okuyun diye veriyorlar zaten bize. Hepsini. Bunları, bunları, bunları. Ha? He? Tasarruflu. Ha. Süper.
Arkadaşlar dinleyecek misiniz? Hadi biz konuya başlayalım.
E, dinliyoruz artık. Hadi bakalım.
Dersi dinleyeceksiniz değil mi?
Evet. Sen şöyle gelirsen ıslak görünsün. Öncelikle hoş geldiniz çocuklar.
Benim adım Özlem. Ben size ağız ve diş sağlığı hakkında bilgi vereceğim.
Dinle.
Ve arkadaşlarım da size yardımcı, hani benim anlatmama yardımcı olacak. Bu eğitimde size diş hangi kısımlardan oluşuyor? Dişlerimizin görevleri nelerdir? Dişlerimize neler zarar verir? Diş çürüğü nasıl
Bir tane daha var.
Az dinle.
oluşur? Bu konuları ben size anlatacağım.
Mustafa.
Ee, diş kısımları. Ee, bir diş kısımları e, gördüğünüz gibi şu en üst kısımda mineden, burada gördüğünüz şu sarı kısımlar dentin, şunlar e, gördüğünüz buradaki e, kırmızı kısımda diş eti, şuradaki kısımlar sinir ve kan damarlarını, buradaki de diş kemiğini oluşturmakta. Dişlerimizin görevleri bize hani birkaç cümleyle söylemek isteyen var mı? Evet, söyle.
Gövde.
Dişlerimiz e, yediklerimizi çiğnememize yarar değil mi?
Dişlerini.
Hani yumuşatmamıza, sindirmemize yarar değil mi?
Evet.
Evet, sen söyle.
Diş, dişlerimizi her zaman fırçalamalıyız. Öyle ay sabah akşamları yemekten sonra da fırçalamalıyız.
Aferin, evet doğru. E, dişlerin ufalanıp parçalan, e, yediklerimizin ufalanıp, ufalanıp parçalanmasını, koparılmasına yardım eder. Kendini çevreleyen destek dokuları ve e, destek dokuları onları korur. E, peki e, dişlerimiz e, konuşmamıza yardımcı olur biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Ve yüzümüzde böyle bir estetik e, güzellik buldurur. Dişleri olmayan bir yaşlı teyzenin nasıl durduğunu görebiliyorsunuz değil mi?
Evet.
Peki siz de böyle olmak istemiyorsanız dişlerinizi fırçalarsınız artık.
Evet.
Peki dişlerimize neler zarar verir e, bilen var mı? Hadi sen söyle tatlım. Evet, çikolatalar. Sen söyle.
Şeker.
Hadi sen söyle, tamam doğru. O da doğru. Söyle. Utandın. Tamam, sen söyle.
Çikolata.
Evet, arkadaşımız da söyledi. Teşekkür ederiz. Ee, peki parmaklarımızın, parmaklarımızı emmek, tırnaklarımızı yemek de dişlerimize zarar verir.
Evet. Evet.
Dudak e, ve yanakları ısırılması da dişlerimize zarar veriyor. Çocuklarımızın süre emzik kullanması, biberon kullanması dişlerimize zarar verebiliyor. Ee, çok soğuk e, içecekler, çok sıcak içecekler de dişlerimize zarar veriyor. Mesela kullandığımız kürdanlar bile dişlerimize zarar verebiliyor. Ee, dişlerimizle fındık ve ceviz kırmaya çalışıyoruz. Bunlar da dişlerimize zarar veriyor.
Tertemiz.
Ee, çok fazla şekerli, bak bu içtiğimiz kolaların falan çok fazla dişlerimize zararı var. Biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Ee, yemekten sonra dişlerimizi, ağzımızı yine çalkalamamak dişlerimize zarar verecektir. Günlük ağız bakımımızı yapmamak, onlar da dişlerimize zarar verecektir. Bırak geç.
Kendini fırçalıyor.
Diş, çürü, diş çürüğü nasıl oluşur konusundan da sizlere bahsedeceğim. Dişlerimize yapışmış yiyecek atıkları sonra mikroplar bunları önleyerekten e, bir, bir, bir müddet sonra da çürükleri oluşturacak.
Tamam.
Bakın burada gördüğünüz gibi çürükler, bunlar yediklerimizin atıkları, bunlar çürükleri oluşturuyor. Ondan sonra ölmüş sinirlerle birlikte dişimizde apseye neden oluyor. Bunlar da diş ağrılarına neden olmakta. Ee, diş, e, diş çürükleri nelerde, nerelerde oluşuyor? Dişlerin üst kısımlarında, buralarda, dişlerin arasında, bakın gördüğünüz gibi iki dişin arasında oluşuyor ve dişlerin boyun kısmında, yani etle diş arasındaki kısımlarda diş, e, diş çürükleri meydana gelmekte. Teşekkür ederim.